Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve lekad zera'na li cehenneme kethiran minel cinni vel ins. Lehum kulubun la yefkahun biha ve lehum a'yunun la yubsirun biha ve lehum âzânun la yesma'un biha. Ulaike kel en'ami bel hum azal. Ulaike humul gafilun. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, okumuş olduğum ayeti kerimede Araf suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Andolsun biz cinler ve insanlardan kalpleri olup da bunlarla anlamayan, gözleri olup da bunlarla görmeyen, kulakları olup da bunlarla işitmeyen birçoklarını cehennem için var ettik. İşte bunlar hayvanlar gibi, hatta daha da aşağıdadırlar. İşte bunlar gafillerin ta kendileridir. Değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'de insanoğlunun akıl sahibi, düşünen ve bilen bir varlık olduğuna atıfta bulunularak onun bu yönünün harekete geçirilmesi, yararlı ve verimli kılınması üzerinde önemle durulmuştur. Birçok ayeti kerimede insanın zihni melekelerini doğru ve verimli bir şekilde kullanmasının gerekliliği sıklıkla vurgulanmış, onun gönül dünyasına hitap edilerek kendisini kuşatan bütün varlıklar üzerinde, hatta insanlığın varoluşundan akıbetinin yani sonunun ne olacağına kadar her şey üzerinde düşünüp taşınmaya ve bunlardan da önemli şekilde dersler çıkarmaya çağrılmıştır. Yine mealini verdiğimiz ayeti kerimede de Allah'ın insanoğluna gerçekleri, iyilik ve güzellikleri görme, işitme, onları anlayıp kavrama yeteneklerini vermiş olduğu hatırlatılmaktadır. Ancak ayette insanlardan bazılarının bu yeteneklerini yaratılış amacına uygun bir şekilde ve doğru olarak da kullanmadıkları, bu sebeple de kendilerini cehenneme götürecek yanlış inanışlara, kötü davranışlara düştükleri ifade edilmektedir. Ayrıca başta da ayetin ilk muhatabı olan müşrikler olmak üzere tevhid inancına, yani tek Allah inancına sırt çeviren ve kendilerine bahşedilen nimetlere de nankörlük eden bütün küfür ehli, yani inanmayan bütün Millet tehdit edilerek işledikleri suçlardan dolayı da yine cezalandırılacakları uyarısında bulunulmaktadır. Şöyle ki, insanlardan ve onlar gibi sorumluluk sahibi olan cinlerden birçoklarının temel teşkil edecek olan akıl ve diğer bilgi araçlarını doğru ve yerinde kullanmamaları sebebiyle cezayı hak ettikleri bildirilmektedir. Allah Celle Celaluhu ayeti kerimede onlardan cehennem için var edildikleri şeklinde bahsetmektedir. Çünkü hazırlanmış olan bütün imkan ve şartlar, yani dünya nimetleri olsun, kainatın insanoğlunun hizmetine sunulması olsun, yani kendi lehlerine olmasına rağmen onların bu fırsatı değerlendirip karşılığında mükafat olarak cennete girmek yerine insanlardan ve cinlerden pek çoğunun akıllarını ve iradelerini ve seçimlerini de ters yönde kullanıp cehennemi hak edecekleri bildirilmektedir. Yoksa Allah'ın kimseye bir kastı ve düşmanlığı söz konusu değildir. Nitekim başka bir ayeti kerimede Enfal suresinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Ey kafirler! Bu sizin ellerinizin önceden yaptığının karşılığıdır. Yoksa Allah kullarına zulmedici değildir. Yine değerli Müslümanlar, ayette söz konusu yeteneklerini doğru kullanmayanlar hayvan sürülerine benzetilmiş ve hatta onlardan daha düşük seviyede daha bedbaht oldukları da bildirilmiştir. Çünkü hayvanların insanlar gibi duyu organları olmakla birlikte bu organlarla algıladıkları verileri kullanarak bunlardan bir bilgi veya fikir üretme veya hüküm çıkarma veyahut da bilinenlerden yola çıkarak bilinmeyenlere ulaşma gibi akli ve zihinsel faaliyetler göstermek ve yani sonuçta da zihnini doğru bilgi ve inançlarla, hayatını da güzel davranışlarla süslemek imkanları bulunmamaktadır. Ancak insanoğlu bu imkanlara sahip olarak yaratılması sebebiyle onları doğru ve yerinde kullanmayanlar için ayeti kerimede hayvanlardan daha aşağı seviyededirler şeklinde nitelemede bulunulmaktadır. Sonuç olarak bizlere düşen Varlığın ve hayatın görünür taraflarını aşıp bütünündeki hikmetleri kavrayarak buradan din ve dünya hayatımız için hayırlı sonuçlar elde etmek, kalbimizi güzel duygu ve düşüncelerle donatıp bu sayede de küfürden ve nifaktan, batıl inançtan ve hurafelerden arındırarak doğru bir imana ulaşmaktır. Hayatımızı iyi ve yararlı davranışlarla güzelleştirerek fani ve sıradan varlıklara kul olma anlayışından da kendimizi korumalıyız. Yalnız ve yalnız Allah'a kul olalım ve yalnız ondan yardım dileyelim. Fatiha suresinde geçer bu. Onlar yalnız Allah'a kulluk ederler ve yalnız ondan yardım dilerler diye buyurulmaktadır. Yine insanın hayatını lekeleyen, Allah ve insanlar katında itibarını düşüren her türlü kötü ve çirkin işlerden uzak duralım. İnsanlar arası ilişkilerde de Allah'ın emir ve yasakları doğrultusunda olmaya bağlı bulunduğunu da unutmayalım. Bu güzel meziyetlerin tamamı Allah'ın bizlere ihsanı olan aklımızı ve diğer bilgi araçlarımızı doğru ve yerinde kullanmamızla gerçekleşecektir. Rabbim cümlemizi, cümle ümmeti Muhammed'i aklını ve bilgisini doğru yönde ve doğru amaçlar için kullanan mümin kullarından eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.